Fidan dikim törenine İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger, Ege Ordusu ve Garnizon Komutanı Korgeneral Kemal Yeni, İzmir Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Öztürk'le siyasi parti ve sivil toplum kuruluşları temsilcileri katıldı. Açılış konuşmasını yapan İzmir Orman Bölge Müdürü Zafer Derince, depremde hayatını kaybedenlere başsağlığı dileyerek depremin ardından arama kurtarma çalışmalarına da katıldıklarını hatırlattı. Derince yapılan ağaçlandırma çalışmalarına da değindi.
2003-2022 yılları arasında İzmir Orman Bölge Müdürlüğü olarak 246 bin hektar alanda ağaçlandırma yaptık. 146 milyon adet fidan diktik. 205 milyon adet tohumu toprakla buluşturduk. Bölge Müdürlüğü olarak 2023 yılında yaklaşık 2000 hektar alanda 3 milyon fidanı toprakla buluşturacağız.
İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger de fidan dikim etkinliğinin depremde vefat eden 50 binden fazla vatandaşın hatırasını yaşatmak ve 6 Şubat depremini milletin hafızasına kazımak için gerçekleştirildiğinin altını çizdi.
6 Şubat depreminde bugün itibariyle 50 bini aşan can kayıplarımıza ithafen onların hatırasını yaşatmak için ve 6 Şubat depremini bu milletin hafızasına kazımak için bir fidan dikim etkinliği gerçekleştiriyor Orman Bölge Müdürlüğümüz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz tabii ki 85 milyon etimizde, canımızda, ruhumuzda hissediyoruz bu acıyı. Bunu hatırlamamız, sürekli hatırlatmamız lazım ve bunu unutturmamamız lazım. Ve buna yönelik önlemleri almak sadedinde yapılması gereken işlemler var. Bu orman dikimi de onların ruhuna ithafen burada yapılan bugün bu program da bunlardan, bu seriden birisi.
Konuşmaların ardından ağaçlandırma sahasına geçen Vali Köşger ve beraberindeki heyet fidanları toprakla buluşturdu. Fidana toprak atıp sulayan Vali Köşger yanına gelen öğrencilerle bir süre sohbet ettikten sonra alandan ayrıldı. Etkinlikte protokol üyelerinin yanı sıra anaokulundan üniversiteye kadar tüm yaş gruplarından çeşitli öğrencilerle sivil toplum kuruluşu üyeleri de fidan dikti.